Bilal Bey, öncelikle sizi tanıyalım.
Tabii ki. Ben e, bin dokuz yüz doksan beş senesinde özel dedektiflik yapmaya karar verdim. Türkiye'nin ilk özel dedektifiyim. Bu arada İzmir Dedektiflik Hizmetleri'nin genel müdürüyüm.
Böyle bir işe başlama kararını nasıl aldınız?
Böyle bir işe başlama kararını bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye'de henüz bir dedektiflik firması bulunmadığını tespit ettim. Çeşitli araştırmalar yaptım. Türk insanının böyle bir işe ihtiyacı olduğunu hissederek böyle bir, e, şirketi kurdum ve on sekiz senedir çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Peki bize biraz İzmir Dedektifliğinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki İzmir Dedektiflik firması yaklaşık on sekiz senelik bir firma. Firmamızda çalışan sayısı ellinin üzerinde. Şu anda üç tane şubemiz var. Her geçen gün şube sayımız ve çalışan sayımız artmakta. Ee, İzmir Dedektiflik Hizmeti olarak Türkiye'nin ilk kurulan özel dedektiflik firmasıyız.
İzmir Dedektifliği'nin verdiği hizmetler nelerdir?
İzmir Dedektiflik firması üç kategoride hizmet vermekte. Hukuki dedektiflikte açılan mahkemelere delil toplama, icra davalarında adres tespiti, kaçırılan malların tespiti ile yine, e, her türlü hukuki araştırmanın yapılması, kurumsal dedektiflik adı altında personel takibi, sahte ürün, sahte marka araştırması, bununla ilgili piyasa araştırması, ortak araştırması olarak sıralayabiliriz. Bunun haricinde, e, bir de aile birliğinin temelden korunması adı altında yapmış olduğumuz hizmette de sadakat araştırması, aldatma araştırması ve aile fertlerinin araştırması ile ilgili çalışmaları sürdürmekteyiz.
Peki hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
Biz İzmir Dedektiflik olarak Türkiye'nin bütün her yerinde hizmet vermekteyiz.
Bize aldatmayı biraz tanımlar mısınız?
Aldatma, iki karşı cinsin bir şekilde cinsel birliktelik yaşaması ve bu birliktelikten eşlerin, partnerlerinin, e, haberi olmaması, yani eşlerinin haberi olması gizli yapılan bir eylem.
Peki bir erkeğin aldattığı nasıl ortaya çıkıyor?
Bir erkeğin aldatması, e, tabii bazı ipuçları var. Bu ipuçları, e, şu şekilde. Erkek eve geldiğinde cep telefonunu kapatabilir. Erkek eve geldiğinde cep telefonunu gizleyebilir, sessize alabilir. Eşinden devamlı cep telefonunu saklar. Son dönemlerde ufak tefek yalanlar söylemeye başlar. Kendisinin yeni alışkanlıkları çıkar. Bunlar balık tutma merakı gibi, spor salonuna gitme gibi. Kendi kilosundan, vücut ölçüsünden şikayetçidir. Devamlı vücut ölçüsünü ve kilosunu Beğenmez, e, spor salonunda kaydını yaptırır, yürüyüşe çıkar, yüzmeye başlar ve e, çok farklı merakları başlar.
Hı hı.
Bu meraklarıyla ilgili eve zamansız gelir. Eve geldiğinde evde bir tartışma ortamı hazırlar. Eşiyle devamlı ilgisiz, çocuklarıyla devamlı ilgisiz olur. Kesinlikle evde e, duramaz. Devamlı ben sıkıldım, ben bunaldım deyip evden çıkma yollarını arar. Ve e, bu geçen süre içerisinde evde devamlı bir huzursuzluk, tatsızlık boy gösterdiğinde ve zamanla eş ara ara eve gelmek istemez, eve gelmez. Çoğu zaman bu eve gelmediği günlerin sayısı birden fazla olur. Saç tıraşına, sakal tıraşına çok özen gösterir. Yeni kıyafetler alır. Eşinle cinsel münasebetleri çok aza indirger. Yani hiçbir şekilde eşiyle sevişmek, yatmak, kalkmak istemez. Eşiyle dışarı çıkmak istemez. Eşiyle, çocuklarıyla ilgilenmediği gibi eviyle de ilgilenmez. Akraba ilişkilerinde büyük bir soğuma, büyük bir zayıflama vardır. Akrabalarıyla görüşmez. Evde yıllardır yapmış olduğu çeşitli alışkanlıklarında dönmeler olur. Alışkanlıklarını kaybeder. Evden uzaklaşır ve belirli bir süre zarfında kesinlikle boşanma kararı alarak eşinden ve çocuklarından ayrılma kararı alır.
Dedektiflik seçimi nasıl yapılmalıdır peki?
Dedektiflik seçimi şöyle yapılmalı. İyi bir dedektiflik firmasının öncelikle sabit bir iş adresi olması gerekiyor. Yine sabit bir telefon hattı olması gerekiyor. Vergi kaydının bulunması gerekiyor. Bulunmuş olduğu bölge belediyesinden iş yeri açma ve çalışma ruhsatının olması gerekiyor. Tabii ki bu faaliyetleri çerçevesinde her türlü resmi evranın, resmi belgesinin tam olması gerekiyor.
Günümüzde sahte dedektifler var mı peki?
Tabii ki günümüzde oldukça fazla sahte dedektifler mevcut. Bu dedektifler her geçen gün insanları kandırıyor, insanları dolandırıyor. Sahte dedektiflere oldukça dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü sahte dedektifler insanları kandırdığı gibi bir de e, insanları zarara uğratıyor, insanları dolandırıyor. İşte almış olduğu işi yapmıyor veya almış olduğu işi yaptığında karşı tarafta bir açık yakaladığında bunu hemen karşı tarafa götürüp bildiriyor. Buradan açıktan para alıyor. Bu tür dedektiflere dikkat edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Sahte dedektif olduğu nasıl anlaşılıyor?
Sahte dedektifin sabit bir adresi yoktur. Sabit bir telefonu yoktur. Cep telefonuyla iş yapar. Devamlı e, dışarıda buluşmak ister. Devamlı yalan konuşur. Devamlı para isteyen, sabit bir fiyatının olmayan, yani hiçbir şekilde sabit fiyat veremez.
Hı.
Devamlı pazarlık halinde bir tutumla müşterilerden para sızdırma gayreti içerisinde bulunan art niyetli kişilerdir.
Peki siz ücretlendirmeyi nasıl yapıyorsunuz?
Bizim ücretlendirmemiz değişkendir. Firmamızın ücret politikası tabii ki öncelikle müşterilerimizi kayırıyoruz, müşterilerimizi kolluyoruz. Müşterilerimizin cebinden çok fazla para çıkmasını istemiyoruz. Ancak Takip edilen kişinin sosyal yaşantısı, takip edilen kişinin kullanmış olduğu araba, eviyle iş yeri arasındaki mesafe, takip edilen kişinin alkol alışkanlığı, alkollü mekanlara gidip gitmediği, ne iş yaptığı, örneğin bir e, şehir içinde sabit masada çalışabilir veya şehirler arası bir pazarlama elemanı olabilir. Ondan dolayı bu ve buna benzer her türlü e, fiyatlandırmayı müşteri geliyor, şartları bize belirtiyor. Buna göre biz fiyatlandırma yapıyoruz.
Öğrenci takibi hizmeti verdiğinizden bahsetmiştiniz. Bu, bu hizmeti nasıl veriyorsunuz peki?
Tabii ki aileler öğrencileriyle ilgili evde bayağı bir öğrencinin e, huzursuzluk çıkarttığını görüyorlar. Ailelerin cebinden para çaldığını tespit ediyorlar ve derslerinde çok büyük bir düşüş oluyor. Bundan dolayı aile e, bize geliyor. Benim e, evladım işte derslerinde zayıflama var, cebimizden para çalıyor, okula gitmiyor diyor. Biz de öğrenciyi sabah evden çıkıp gece eve girene kadar dışarıda takibini yapıyoruz. Kendisinin alkollü mekanlara gidip gitmediği, alkol kullanıp kullanmadığı, sigara kullanıp kullanmadığı, bu ve buna benzer konularla ilgili takip ediyoruz. Bunlarla ilgili herhangi bir olumsuzluk olursa, sigara kullanması, alkol kullanması, okul dışı arkadaşlıklar edinmesi durumunda bunları öğrenci bize takip ettiren kişiye bildiriyoruz. Tabii ki burada anne baba, bazen dede, bazen halalar, dayılar, çok farklı aile bireyleri öğrencinin takibini isteyebiliyor. Abisi, bazı durumlarda kardeşleri de geliyor. Ondan dolayı bu tür hizmeti veriyoruz. Öğrencilerle ilgili sıkıntı olduğunda tabii ki e, firma, e, şahıslar bize geliyor. Biz de kendilerine yardımcı oluyoruz.
Evlilik öncesi araştırma hizmetini nasıl veriyorsunuz?
Evlilik öncesi araştırma hizmetlerimizin arasındadır. Tabii ki vermiş olduğumuz bu hizmetler arasında kişi bize geliyor. Ben evlenmek istiyorum. Benim evleneceğim kişinin araştırmasını talep ediyorum diyor. Biz o kişinin geçmişteki yapmış olduğu evlilik varsa evliliğini, geçmişteki varsa borçlarını, herhangi bir mahkemede yargılanıp yargılanmadığını, öncelikle hukuki boyutunu, daha sonra kişinin sadakatli davranıp davranmadığını, eşini aldatıp aldatmadığı, yalan söyleyip söylemediği konularında gerekli araştırmalar yapıyoruz. Bunları bizim hizmeti talep eden müşterimize sunuyoruz.
İnsanlar İzmir Dedektifliğe nasıl ulaşabilir peki?
İnsanlar İzmir Dedektifliğe internetten ulaşabilir. Normal bizim sabit ve cep telefonu hatlarımız var. sıfır iki yüz otuz iki alan koduyla iki yüz yirmi sekiz on on bir şirketimizin sabit numarasıdır. Yine, e, sıfır beş yüz otuz iki yüz on iki kırk dört bizim şirketimizin G S M hattıdır. Ayrıca yine sıfır beş yüz beş sekiz yüz altmış üç yetmiş dört yetmiş dört numaralı şirketimizin G S M hattı bulunmaktadır. Bu telefonlar yirmi dört saat hizmet vermektedir. Vatandaşlarımız yedi gün yirmi dört saat.